Yengeç Burcu iki bin yirmi beş Ekim bire kadar, yani on günlük, ayın yirmi biri bugün. on günlük bakacağım. on kart farklı bir açılım yapacağım. Uzun zamandır bakmıyordum. Biraz durumlarım karışıktı. O yüzden yorumlara da gelmiş niye yapmıyorsunuz diye. Ben de istekleri kırmadım. Yengeç. Umarım güzel şeyler olacak. İnşallah. Çok güzel. Az önce koça baktım. Çok güzel geldi. Umarım sende de aynısı olur. Evet yengeç. Başlıyoruz. Şu karttan açalım. Umarım çok güzel gelir. Az önce koç için yine konuştum. Çok güzeldi ve harika. Başlangıç olarak süper. <coughs> Ee, yengeç sen e, yani muhafazakar birisin galiba. Ee, yani ailesine bağlı diyelim. Kimseye ezdirmeyen, ailesinin e, etrafında dört dönen, onlara bir şey olmaması için elinden geleni yapan birisi gibisin sen şu an. Tahminim öyle. Çok güzel en başta. Bu hatta bu on günde, yani bu ara için konuşuyorum. E, tüm vaktini ailene ayırmışsın sen. İşte çocuğunun okulu falan, e, ihtiyaçları. Yani canının dişine takmışsın. Onlar için çalışıyorsun şu an. Ve çalışacaksın. Devam edeyim. Aynen. Ama bir yandan da hani ne çözebilirsin? Ee, neşen, neşelisin. Yani neşeni hiç kaybetmiyorsun. İşte günde on beş saat çalışan kişiler olarak geri kalan e, yirmi dört, dokuz saat mi yapıyor? Geri kalan dokuz saatte eğlenmeyi biliyorsun. Yüzün gülüyor. Çalışırken bile belki yüzün gülüyor. E, İş yerinde gülücükler saçıyorsun. Saçacaksın. Yani şu an şu anı konuşuyoruz ama umarım bu güzellikler bitmez. Devam edeyim. Ama şöyle gülücükler saçıyorsun da sanki bir şeyleri eksik gidiyor sende. Bir, bir eksiklik var. Ama eksiklik ne? Umarım para değildir. Buraya bir tane eksikliği bir öğrenelim. Şunu aldım. İşte <laughs> para ya. <laughs> Ee, şans oyunu mu oynuyorsun? Ne yapıyorsun yengeç bu ara? Yani gülüyorsun ama çalıştığın da buralara gidiyor gibi. E, maddi kayıp var. E, şöyle şanssızlık da işin içinde var. Böyle bazı insanlar vardır. Her şeyini çocuklarına, ailesine alır ama artan parayı da eğlenmek yerine gider şans oyunu oynar ama kaybeder. Bu ara kaybeder gibi bir halim var. <coughs> Çok kaybediyorum bu ara. Bence biraz ara vermeye bak. Kaybın çok. Bu konuyu fazla uzatmayacağım. Ama iş sahibisin de. Hem iş sahibi hem de e, lüksüne de düşkünsün ha. E, yani en kayıpları yaşasan da en iyi arabalara, en iyi evlere sahip gibisin. Biraz zenginlik de var sende. Yani keyfinden de e, kaçmıyorsun. Keyfini de e, yapıyorsun diyeyim sana. Evet, bu keyfin devam edecek mi yengeç? Bakalım on gün için. Şimdi ileriye döndük. Devam ediyor. Sen kendine güvenin sonsuz ya. Senin elinden her iş gelir. Sende öyle bir e, fırtınalık var. Karizma var, şekil var. Yani sen e, tahminim şey de yani Serdar Ortaç diyeceğim ama hani çok zengin ama hep kumar oynuyor <laughs> onun gibi bir şey bu. Kaybediyor ya o açıdan. Serdar Ortaç gibi gez- geziyorsun şu an. Yani bu e, mübalağa yapıyorum biraz ama yani öyle anla. Ama iyisin. Kötü değilsin. Onun durumunda değilsin. Şu an çok iyi durumun. Devam edeyim. Bak gördün mü? Yine devam ediyor. Çok güzel ya. Ama şöyle bir durum da var. Ee, paran seni değiştirmemiş. Mesela eskiki sen yine devam ediyor yengeç. Böyle şeysin. İnsanlara karşı da mesela hani burnu büyük deriz, böyle burnundan kıl aldırmayan bir tip değilsin sen. Gezen tozan, hiçbir şekilde kimseye yanlış yapmayan güzel bir insansın ve devam ediyor. Bu şekilde gidiyor bu. Önümüzdeki on gün için devam ediyor. Hani on günden sonra da gider böyle. Yani har vurup harman savuruyor demiyorum ama şöyle arkadaşlarınla para yemeyi seviyorsun ya da ailenle. Ama belki bu içsel zenginlik de olabilir. Ben bunu hep paraya yordum ama. Ya için öyle sevinç saçıyorsun belki de. İç, içinde çok güzel bir sevinç var. Hani yüzünü asmıyorsun birisi geldiğinde. Derdim olsa bile yüzün gülüyor diyeyim. Öyle bir durum var. Ama şimdi geldik en kötü yere. Bu gülünç durumların, bu gülmenin, gülünç dediğim gülme durumun, mutluluk hallerinin sebebi bence bir ayrılığa gidiyor. Yani şöyle, yıkılmadım ayaktayım der gibi bir halim var. Önümüzdeki on günde bir umarım olmaz. Boşanma diyor.
Hani eşin ya da sevgilinle bir aranda bir bozukluk var. E, sen bunu yansıtmama, şuradaki bütün kartlar bunu destekledi şu an. Sen yansıtmıyorsun bunu. Gülüyorsun. Ama bilmiyorlar ki ayrılık var. Sen bunu etrafa yansıtmıyorsun. Yengeç, bu kart hiç hoşuma gitmedi. Daha doğrusu hoşuma gitmedi derken yani beni de üzdü yani. Yani senin mutluluğunun sebebi bu belli oldu. Şu kadar mutluluğun sebebi dışa yansıtmama. Kapanma değil de ya derdini anlatacağın kimse yok zaten. Onlara da anlatmıyorsun. Bence bir ayrılık var. Eh, bak işte bak, gördün mü? Pişmanlık var, gözyaşı var. Bence ayrılık olacak ve şöyle olacak derken inşallah olmaz hani umarım olmaz. Ee, hani içinden de içten içen de ağlıyorsun. Şöyle e, daha net söyleyeyim. Pişmanlığın da var. Keşke ayrılmasaydık diyorsun ama bence bitmiş. Çok uzatmayacağım bu konuyu ya. Hoşuma gitmedi. Ne güzel giderken bu geldi. Yeni şeylere bakacağım. Tamamen bitmiş gibi. Ama içten içe de üzünlüsün. Yani ama yeni işlere de bakıyorsun yani. Yeni durumlara bakıyorsun yani yengeç. Daha doğrusu bu sıkıntılı durumdan demeyeyim de huzursuzluk, hani gülüyorsun ediyorsun ama işte eşinle olan durumdan dolayı kendini boşlukta hissedebilirsin. Hissedeceksin yani. Biraz burada hani şu ikisi diyeyim. Şu, nerede o? Heh, şu. Bence burada bu iki konu, sen hem içten içe ağlıyorsun ama yüzünde güldürmeye çalışıyorsun. Yenilere bakayım. Yani burada üzüntü var. Üzüntü olmaya var. Kaçışı yok. Burada da diyorsun ki yeni şeylere bakayım artık. Hani olan oldu deriz işte, önüme bakayım, yeni bir başlangıç. Tamamen bitirmiş gibi bir halim var. Son kartı da bakacağım. Üzüldüm ama çok güzel gidiyor. Üzüldüm. Evet. Ya işte destekliyor bak. Çok fırsatlar yani fırsatlar kaçırılmış demek şu. Eski eşinle diyeyim artık ya da ayrıldığın kişiyle. Çok fırsatların olmuş. Hani dönüş olacak yerde, uğraşman gereken yerde çok şeylerin olmuş ama Olmamış. Yani sen bu fırsatları kaçırdığın için üzgünsün. Ya keşke yapmasaydım, keşke gezseydim, keşke dediğini yapsaydım gibi. Yani hem bayan için hem erkek için konuşuyorum ama sanki bura erkek gibi. Yani erkek hata yapmış duruyor. Çünkü hiç bayanına gelen bir kart görmedim. Hep erkek bak. Burada da erkek var. Hani bayan gelen görmedim. Bak burada da bu bayan gücünü kaybetmiş ön başta. Ben burada bu kartlar böyle gelmeseydi bunu farklı konuşmuştum ama buradaki bayanın da hani e, dengesi bozulmuş. Bu tek gelen bayan bu. O da dengesi bozulmuş. Muhtemelen de eski sevgilin ya da eşin bu. Ama muhtemelen <coughs> muhtemelen ayrılık var. Yenilerine bakarım diyorsun ama çok da üzgünsün, öyle diyeyim sana. Kötü oldum. Kendine bak yengeç.